Mert Vidinli'yi tanımam etmem. Necidir? Kendisini takip etmeyi bırakan ünlüler lafını duyunca beni bir gülme alıyor. Bu ünlüler Mert Vidinli'yi niye takip ediyorlar ki? Bu isimlerin Mert Vidinli'yi takip etmek için gerçekten kafayı yemiş olmaları lazım. Mert Vidinli'den ne öğrenilir, ne dinlersin ki onu takip edesin yani. Bu gibi tiplerin varlığı ya da bu gibi tiplerin böyle ünlü falan böyle olması da aslında Türkiye'nin belki dramı ama
Ben kendisinin ne iş yaptığını bilmiyordum.
kimse bilmiyor. İddialar var.
Fatih Bey, hazır bu konulara girmişken bir de Polatlar. Mal varlıklarının bir kısmına el konulmuş. Ama şimdi mahkeme dur satamazsın demiş.
O kadar doğru bir karar vermiş ki. Dilan Polatların veya bu gibilerinin ben çok eminim ki o paralar dandik güzellik salonlarından kazanılmaz. Kolay değil o işler. Mahkemesi sonuçlanmadan bu insanların mallarına el koyulup satılması gerektir. Dava sonuçlanır, suç sabit olur, ondan sonra el koyarsın. Şimdi birini daha suçluyorsun, iddianame hazırlıyorsun. Daha dava sonuçlanmadan malına mülküne el koy, hatta bir de sat. Kardeşim ya suçsuz çıkarsa mahkemeden olacak? Dilan Polatların suçsuz olduğuna zerre inanmıyorum da adaletin ne karar vereceğini bilemez. Aynı şey herkes için de geçerli. Hop malına çök, sat, sonra davayken ne yapacaksın? Tazminat vereceksin. E şimdi aynısı İmamoğlu için geçerli değil mi? Adamın malına el koydun kardeşim. Ya İmamoğlu'nun babası Ekrem Bey doğmadan önce kurduğu şirketi adamın elinden alıyorsun. Hangi akla ya? Hangi hakla? Hangi hakla? O yüzden mahkemenin verdiği karar son derece doğru. Bak Dilan Polatları görsem, gördüğüm zaman fotoğrafını içim kalkıyor. Ağzıma ekşi kötü bir tat geliyor. Ama bu sana yargı kararı olmadan, kanıtlamadan el koyma hakkı vermiyor. Çökmenin yeni modeli bu oldu.